iki yüz yirmi volt alternatif akım dimmer serimizin ilkinde L M üç yüz doksan üç OpAmp entegresi ve Uno ile bir Zero Cross dimmer yapmış ve bunu flamanlı eski tip bir ampul üzerinde denemiştik. Serimizin ikincisinde ise alternatif akım dimmer modülünü inceleyerek bu modülü iki adet led ve yine eski tip bir ampul ile kullanılabilirliğini test edelim. Kullanacağımız ampuller eski tip flamanlı halojen bir ampul ve iki adet farklı markalarda led ampul. Bu modül şebekeden gelen alternatif akımı köprü diyotla doğrultma esnasındaki sıfır geçişlerini optik elemanla yakalayarak Zero Cross pini ile mikrokontrolcümüz olan nanokartın kesme pinine iletirken nanokarttan gelen kontrol sinyalini de kontrol pininden alarak diğer bir optik eleman ile triac iletime geçiren bir yapıda. Sistemimizi kuralım ve nanokarta bağlantılarımızı şematik olarak hemen paylaşalım. Modülü üreten firma Arduino kartlar için bir de kütüphane üretmiş. Onu da ürünün kendi sitesinden bulalım. I D E'mize yükledikten sonra dosya, örnekler menüsü altında bulunan R B D Dimmer Simple Potansiyometre örneğini açalım ve bağlantılarını yaptığımız nano kartımıza yükleyelim. Artık modülü dimmer olarak ampullerimizle test edebiliriz. İlk testimizi yaptığımız flamanlı halojen ampulümüzde özellikle potansiyometrenin sonlarında belli olan bir pırpırlama meydana geldiğini görüyoruz. Bunu not alıp ikinci ampulümüzle devam edelim. İkinci ampulümüz bir led ampul. Büyük led flamanlı olarak geçiyor. Şimdi onu test edelim. İkinci test ettiğimiz led ampulde de potansiyometrenin hemen hemen aynı yerinde tamamen sönme meydana geldi.
Tekrar tekrar deniyoruz. Evet, potansiyometrenin ileriki döneminde sönme meydana geliyor. O zaman üçüncü led ampulümüze geçiyoruz. Bu da başka bir marka. Bu led ampulde ise potansiyometremiz yarıyı geçtikten sonra sorunlar başlıyor. Hemen kendisini kapatıyor. Peki bu sorunlar nereden kaynaklanıyor? Bir programı inceleyelim. Programda bulunan ve potansiyometrenin analog giriş değerini map komutu ile çeviren satırdaki yüz değerini doksan yaparak tekrar deneyelim. İlk denediğimiz halojen ampulde evet, sorun çözüldü. Potansiyometrenin sonunda herhangi bir yanma sönme durumu yok. O zaman ikinci led ampulümüze geçelim. İkinci led ampulümüz beyaz difüzörlü olan led ampul. Hemen potansiyometremizi çevirelim. Eskisinden daha iyi olmakla beraber yine potansiyometrenin sonuna doğru yanma sönme ile karşılaşıyoruz. Ve şimdi de son ampulümüzü deneyelim. O da bir led ampuldü. Onda da sorun çözüldü. Şimdi daha önce yüzden doksana indirdiğimiz bu değeri yetmiş yaparak programı yükleyip tekrar denemeye başlayalım. Halojen ampulümüzde zaten sorun yoktu.
Hatta bir de yapmışken ampul ucundaki voltaj değerini de ölçerek testimizi devam edelim. Bu arada map komutu içerisindeki yüz değerini yetmişe kadar düşürmemiz ampul voltajında düşme olarak karşımıza çıkıyor. Asıl sorunlu ampulümüzü tekrar deneyelim. Potansiyometrenin sonunda dahi herhangi bir yanma sönme olayı yok. Sıra son ampulümüzde. Onu da hemen bir test edelim. Evet, onda doksan değerinde de sorun yoktu. yetmiş değerinde de sorun yok. İşlem tamam. İlk yaptığımız OpAmp entegreli Zero Cross Dimmer devresini led ampul ile test etmemiştik. Bu çalışmadaki en sorunlu olan led ampulü bir de ilk çalışmamızdaki devre ile test edelim. OpAmp ile gerçekleştirdiğimiz devre herhangi bir müdahaleye gerek kalmadan ampulü sorunsuz olarak ayarlayabiliyor.
Uno, dos, tres, cuatro.